Merhaba Leyhuay kanalıma hoş geldiniz. Bugün EXO'nun REVERXE trailerını izleyeceğiz bakalım. İlk ama. Kayını mı bu? Yani kaynakmış. Wow, o ne lan? Toparlıyoruz. Da kabustan dolayı biraz sendeliyoruz. Kabusuna göre şey mi yapıyor? Sesler falan muazzam bu arada. Oo, bu sefer biz kendimiz bizzat gittik. Vay, aynen EXO'nun. Aynen EXO ile alakalıymış ya komple. İyi, tamam. Ne oldu, ne oluyor? Shine Jones. Tamam. Suho, Seven hepsini gördük. Ne oluyor oğlum? Herkes burada mı? Aa, Lay gelmiş lan. Oğlum bu video ne kadar hype değil. Bütün üyeler burada. Allah Allah. EXO'nun kendi kanalında olduğu için muhtemelen değil mi? SM'le ayrı mı şu an EXO? Ayrı değil diye biliyorum ben. Ya. Diyor ya bak. Gerginiz tırnaklarıyla.
서울 인근 수영장에서 발생한 급류 현상으로 한 남성이 중상을 입어 병원으로 긴급히 이송됐습니다.
Bu ne oğlum? Aa, tam bırakmış olabilirim. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne? Elim ya. Eli yanmış gibi. Ne oluyor? Hı. Ama Baekhyun, Chaeyoung. Hayır şu Baekhyun, INZ ile ne tane şey var, şirket var üç kişi. Onlar yok mesela burada. Ayrı şirkete geçtikleri için sanırım. Oha kayboldular. Aa hepsi bir yere mi kayboldu acaba?
Bir ara gelip şarkı söylemeye başladılar değil mi bundan sonra? Oy. Oh. Oh. Ne oluyor? İlginç. Merak et. Merak ettirdin de bir de. Ne oluyor oğlum? Tam Uri Lider. Reverse, ters. Her şeyler ha. İlginç. Güzel duruyor bu arada. Neyse, videonun sonuna diyelim. Kendinize bakın demek istiyorum. Görüşmek üzere.